Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapmış olduğum evleri göstereceğim size arkadaşlar. Bayağı güzel evler var. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Tamam, evleri tanıtmaya başlayalım. İlk önce bu evi tanıtalım arkadaşlar. Şöyle ses kısalım. Arkadaşlar burada bir tane ayakkabılık var. Burası bir dolap. Burası piyano. Ve arkadaşlar burası da elmasların olduğu yere giden bir gizli geçit arkadaşlar. Şöyle ben hızlı geçeyim. Evet arkadaşlar böyle. Elmas var bunlarda. Böyle. Burası kapalı. Şuradan çıkalım. Burada da öyle. Müzik şeyleri var böyle. Kalı var böyle. Burası bir salon arkadaşlar. Koltuklar böyle. Burası da bir televizyon. Mutfak burası. Bence çok güzel oldu. Masa sandalyeler var. Burada fırın, crafting table. İşte yukarıdaki dolap şey yerleri. Bir de lavabo. Merdivenden çıktığımızda şöyle bir güzel bir manzara var. Sonra şurası araya gidiyor. Burası arkadaşlar büyük salon. Yani burada küçükler izliyor. Burada da daha büyükler izleyebilir, oturup konuşabilirler. Burası arkadaşlar kişinin kendi odası. Sandık var, kitaplık, crafting table, kıyafetler, yatak, bir de masa. Ders çalışma masası. Burası arkadaşlar bence evin en kötü yeri tuvalet. Çok kötü oldu. Burası el yıkama yeri. Burası banyo. Burası da tuvalet.
Yukarı çıkalım. Burada da böyle bir yer var. Burada arkadaşlar böyle eşyalar falan var. Sandıklar var. Ve burada sinema var arkadaşlar. Sinemayı oynatmak için şuraya oturup buradan hangi film açacağınıza karar veriyorsunuz. Ve buraya oturup da izliyorsunuz. Burada böyle bir yer var. Burası da video çekme yeri. Evet arkadaşlar. Burası da balkon. Böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradaki bölmede o paraların olduğu yer. Burası da havuz arkadaşlar. Böyle. Burası da balkon. Ve buradan da maçı seyredebiliyoruz. Arkasında da 10 numara yazıyor. Evin görseli bu. Bence de 10 numara. Şimdi size stadı göstereyim. Böyle de bir ağaç yaptım. Arkadaşlar. Bence bu stat çok güzel oldu. Futbolcular buradan giriyor. Buradan giriş yapıyorlar. Ve burası yedek kulübeleri. Burada da maç oynanma yeri. Burası da seyirci girişi. Şuradaki aradan giriyorlar ve istediği yerlere oturabilirler. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir dahaki bölüme şu evi göstereceğim. Veya şuradaki polis istasyonunu. Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.